Herkese merhaba arkadaşlar. Hira kendisine yardım edebilecek kişinin Şevket olduğuna karar verdi. Hira Şevket'ten yardım isterken her şeyi Afife'nin istediği gibi olmasını istediğinden bahsederek Şevket'i ikna etmeye çalışacak. Şevket söz konusu Afife ve Demirhanlı ailesinin şerefi olduğunu düşünerek kabul edecek yardım etmeyi. Hira düğün dansının provasını yaparken Orhun gelecek. Hira çok küçük ve zarif hareketlerle Kafkas dansını yapacak. Orhun Hira'yı izlerken adeta büyülenecek. Cihangir düğün günü ortaya çıkmak ve Orhun'a bir düğün hediyesi vermek istediğini söylemişti. Cihangir elbette Orhun'a zarar vermek ve Orhun'un en mutlu olduğu günü mahvetmek isteyecek. Umarım Hira ve Orhun'un düğün günü gerçekleşir. Cihangir Aptalan'ın Orhun'a zarar vermeye çalışırken Orhun ve Hira'nın düğününün ertelenmesine neden olmaz. Orhun ve Hira bugünü uzun zamandır bekliyor. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Hira, Şevket'in yardımıyla düğünü çok güzel şekilde planlayacak. Perihan ve Afife cadıları ise Hira'nın her şeyi mahvetmesinden çok endişe edecek. Hatta Perihan Hira'nın rezalet çıkarmasını bekliyor. Ama Afife ve Perihan Hira'nın yaptıkları karşısında şaşkına dönecek. Orhun ve Hira muhteşem uyumuyla herkesi hayran bırakmaya hazırlanıyor. Hira artık Orhun'dan kaçmıyor. Hira biraz utansa da Orhun'a küçük aşk imalarında bulunuyor. Hira'daki büyük değişim dikkatinizi çekti mi? Hira artık ne olursa olsun üzülse bile ağlamıyor. Hira karşılaştığı problemler karşısında yeni çıkış yolları arayarak mücadele ediyor. Ben Hira'yı bu şekilde daha çok sevdim. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.